Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Football Refeere Simulator oynuyoruz. Yani bir futbol hakemi oluyoruz. Şurada hemen yeni oyun diyelim. Burada klasik, sendika, memur var. Klasikte normal bir hakem oluyoruz. Sendikada hikayeli bir hakem oluyoruz. Hani böyle teklifler falan geliyor. Memurda bir federasyon başkanı oluyoruz. Hakemleri atıyoruz maçlara falan filan. Burada hemen ben sendikayı çok seviyorum. Sendikaya başlayacağım. Şuradan ismimizi yazalım. Fener Edit diye. Şuradan ben şunu seçeceğim. Burada da hangi ülkede hakemlik yapmak istiyorsunuz diyor. İngiltere iyidir, Premier Lig. Ama alt liglerden başlıyoruz önce. Şuradan devam et diyelim. Şu anda bir hakemiz arkadaşlar. Hedefler diyelim. Şu anda sadece sokak futboluna katılan tanınmayan bir hakemsiniz. Statünüzü, pardon konuşamadım. Statüsünüzü yükseltmek ve bir sonraki seviyeye ilerlemek için kalifikasyonlarınızda 100 puana ulaşmalısınız diyor. Şu an bizim 0 puanımız var. İlk başladığımız için burada puanlar nasıl hesaplanır diyor. Şöyle aşağıya inelim. Böyle var puan hesaplama sistemi. Şuradan hemen sağ üstte sonraki oyun diyor. Hani hangi maça atandınız diye. Golden Eagles diyor. Blue Raiders diyor. Evet. Sokak oyunu. Şurada işte hikaye konusu var. Böyle arkadaşlar, daha yeni olduğumuz için fazla bir şey yazmıyor. Sonraki maç diyelim hemen. Golden Eagles Blue Raiders'a karşı. Şurada bilgi diyerek takımlara bakabiliriz. Hava durumu tahmini 18 derece Celsius diyor. Evet, hemen başlayalım şuradan. Maç başladı. Şu anda hakemiz, yönetiyoruz maçı. Edward, Elliot, Morgan, Edwards karşı karşıya kalecinin üstüne. Evet, burada sağ üstte maçın dakikası yazıyor. Şurada bir. Evet. Ford mavi takımı işte. Kasıtlı olarak rakibi gömleğinden tuttu. Yani formasından tuttu. Hemen bir söz uyarı vereceğim. Saygısızlık gözlendi. Sporcu ruhunu koruyalım. Tarafsız konuşma diyeceğiz. Devam et. Buradan hangi takıma vereceğiz? Golden Eagles'a maçı Yani hareketlendirdi Golden Eagles. <clears throat> Taylor Smith, Collins sağ kanattan geliyor. Blue Raiders. Evet, sol tarafta da bir puanlama sistemi var. Yani maçı nasıl yönettiniz? Burada istenilen sayıda ekstra dakikayı seçin diyor. Oynanmamış kabul edilen dakika. Ben 2 dakika vereceğim. Puanlama var sağ, solda. Şu an fazla bir bize fazla bir şey düşmediği için yazmıyor orada. Burada hemen ilk yarı bitti. Devam edelim. Leighton, Davidson. Ya hiç gol olmadı şu ana kadar. Ataklar fazla oldu ama hakeme yani bana fazla bir iş düşmedi. O kırmızı diyor. Ne diyor? Davidson ve Floyd yüz yüze bir karşılaşmada birbirlerinin yüzlerine tokat atıp iterek saldırgan davranış sergiliyor. Birbirlerine yaptıkları için, yani ikisi de yaptığı için, yani ben kırmızı kart gösterebilirim şu an. Kırmızı kart vereceğim ikisine de. Yani tokat atıyorlar birbirlerine. Devam et diyelim. Yani topu serbest bırak diyeceğim. Ama çok kötü bir şey karar da olabilir. Evet, puanlama gelmedi şimdi. Offside. Gol olursa offside vereceğim. Evet, var. Evet, burada çizgi de var. Buradan durdurabiliyoruz oyunu. Burada yavaşlatılmış veriyor pasları. Yani şurada çok belli. Harold pas, yani gol iptal et. Evet, şu an 5,0 oldu. Yani iyi bir oyun yönetmişiz demek oluyor bu. Yine bir offside oldu gördüğüme göre. Evet. Rakibi temas etmeden düştü. Yani burada hakemi aldatmaya yönelik
Benden adam olmazmış.
bir hareket var mı? Yani temas etmeden düştü diyor. Yani düşüyor ama sarı kart vereceğim ben. Simülasyon fark edildi. <clears throat> Buradan hemen topu Golden Eagles'a veriyorum. Başladı hemen. Yanlış yere bir pas. Harold. Ve top ağlara gitti. 1-0 oldu. Gol bence. Evet, gol. Şurada hemen ekstra zaman. 2 dakika.
Arkadaşlar bu arada benim yanlış verdiğim kararları doğrusunu yorumlara yazabilirsiniz. Siz ne yapardınız? Evet, şu an yani iyi bir performans sergilemişiz. 5,0 ile 1-0 bitti maç. E-posta kutumuza bakalım. Evet. Sosyal ağ. Evet. Burada sosyal medya var. Güzel hafta sonu. <laughs> Arkadaşlar, burada başarılar var. Şurada başlangıçta ilk çıkış. Sonra mükemmellik. Gol iptal. Kırmızı kesin kırmızı ve var. Burada çok başarılar var. Sonra burada mağaza var. Burada görüyorsunuz. Banka hesabı 797 dolar. Burada da alabileceğimiz eşyalar var. <clears throat> Hemen bir sonraki maça geçiyoruz. Challengers Spestre'ye karşı. Şuradan bilgi. Evet, maç başladı. Ford. Martin ise Ford. Davison. Barker diye, evet. O Elliot ayağı yukarıdayken tehlikeli bir şekilde oynuyor. Burada ben sarı kart vereceğim Elliot'a. Tarafsız konuşma diyelim. Oyunu temiz tutalım. İyi sporculuk sergilemenizi bekliyorum. Yani devam et. Topu Spestre'ye vereceğim. Penaltı mı? Evet, penaltı oldu ve gol oldu. Maç başladı şuradan. Diz sakatlığı geçiriyor ve sahada yatıyor. Yani bir atak var mıydı? Yoktu. Kesin bir atak. Oyun yarıda kes diyeceğim. Topu Challengers'a vereceğim. Evet, oyuncu değişikliği oldu. Sakatlık yüzünden. <clears throat> Berker, White, Martin, Ford, Layton, Davison, D şut denedi, olmadı. Elio, Martin. Şuradan hemen oynanmamış kabul edilen süreyi seçelim. Sakatlık vardı. Kırmızı kart pozisyonu falan filan. Kırmızı kart pozisyonu önceki maçtaydı değil mi? Pardon. İstenilen sayıda ekstra dakikayı seçin diyor. Şuradan 2 dakika.
Arkadaşlar karıştırmışım kırmızı kart şeyini. <coughs> Berker. Evet, şuradan faul kontrolü. Davis Berker geçerken bir bacak uzatarak umut verici bir atağı durdurur. Bu oyunu durdurmak için taktiksel bir faul olarak görülebilir. Davis yani bir faul yapıyor. O yüzden ben sarı kart göstereceğim. Faul yapıldı. Devam edelim. Tarafsız konuşma. Devam et. Topu Spestre takımına veriyorum. Şu ana kadar iyi oynadık. 5.0 olarak Madison ver Davidson D şut çok kötü. Ve kimden çıktı? Evet. Challengers takımı attı. Yani Spestre takımı kullanacak. Davidson dışarıya. Yani yine bir dışarıya top. Yine Spestre. Davidson. Davidson. Önü bomboş. Davidson kalecinin üstüne. Hamilton. Morgan. Madison. D. D verdi pasını Todd. Todd da D'ye ama top geçmiyor. Top Challengers takımındaydı ama topu çalmaya çalışırken Layton müdahalesini yanlış hesaplar ve Ford'u tökezletir. Bu da açık bir faule yol açar. <clears throat> Buradan Layton'a bir sarı kart göstereceğim. Tarafsız konuşma. Faul yapıldı. Devam edelim. Topu Challengers takımına vereceğim. Evet, şuradan oynanmamış kabul edilen süre bir dakika verelim. Hamilton. Hamilton ve top ağlarda, göremedim pozisyonu. Goldü. Bence evet. Brent Hamilton gol. Evet. 5.0 puanlamayla yine iyi bir maç gösterdik. <clears throat> İyi bir maç sergiledik. Pardon. Burada evet, maçtan sonra ödül aldı. Ben de hakem olmak istiyordum. Fernandez. Deverux güzel emoji koymuş. 72 abone. Arkadaşlar bu daha çok çoğalıyor. Gönderi atı e-posta. Burada <clears throat> oyun yapımcısı bir e-posta göndermiş. Burada banka hesabı 1489 dolar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkürler. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz.